Sevgili seyirciler, Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi Radyoloji Anabilim Dalı Girişimsel Radyoloji Bilim Dalı'nda beyin damarlarındaki baloncukların kapalı yöntemle anjiyografi ile endovasküler tedavisi yapılmaya başlandı.
Cumhuriyet Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı, Girişimsel Radyoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bülent Yıldız, 5. vakasını başarıyla sonuçlandırdı.
İnşallah toparlayacaksın. Geçmiş olsun.
Giresun'da düşme sonucu beyin kanaması yaşayan 65 yaşındaki Zinnişah Tiryaki, 112 ekiplerince Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'ne getirildi. Yapılan tetkikler sonucu beyin kanaması geçirdiği belirlenen hasta ameliyata alınarak hayata döndürüldü. Hasta hakkında bilgi veren Doktor Bülent Yıldız şunları kaydetti.
Hastamız geldikten sonra yaptığımız anjiyografide hastanın beynini besleyen, beyninin sol tarafını besleyen damarda ciddi bir genişleme, bir baloncuk olduğunu gördük. Daha sonra bunu nasıl tedavi edeceğimize karar verdik.
Doktor Yıldız, damarın nasıl tedavi edileceğine karar verdikten sonra hastayı genel anestezi şeklinde uyutarak kasıktan anjiyo sistemiyle beyine kapalı bir ameliyat gerçekleştirdiğini ifade etti.
Şimdi hastamız 65 yaşında, Giresun'da yaşayan bir hasta. Daha sonra ciddi bir beyin kanaması geçiriyor Giresun'da otururken. Yapılan kontrollerinde hastada subaraknoid kanama olduğu saptanması üzerine hastaya müdahale edebilecek en yakın gelişmiş merkez olarak Cumhuriyet Üniversitesi'ni hastanın yakınları tercih ediyorlar. Daha sonra bizim beyin cerrahisi bölümünde hasta yoğun bakımda yatıyor. Ve yaptığımız bizim bölümümüzde radyoloji anabilim dalında yaptığımız anjiyografik incelemede hastada subaraknoid kanamaya neden olan, daha doğrusu beyin kanamasına neden olan damar bozukluğu tespit ediliyor. Halk arasında baloncuk olarak tabir edilen, bizim tıp dilinde anevrizma diye bildiğimiz. Daha sonra beyin cerrahisiyle konsültasyon yapıldı ve hastaya anjiyografik yöntem ile kapalı bir ameliyat tekniği olan koil embolizasyonunun uygun olacağı düşünüldü.
Annesinin Sivas'ta ameliyat yapılmasını isteyen oğlu Oktay Tiryaki ise başarılı bir ameliyat gerçekleştirildiğini ifade ederek şu şekilde konuştu.
Buraya kendisini getirmeye uygun gördük. Daha önceki araştırmalarımızda buranın hocalarının bu konuda çok iyi, alanında çok iyi olduklarını öğrendik. Ve şu ana kadar gördüğümüz, yanılmadığımız, sağ olsun Bülent hocamız çok ilgilendi.